Temu'dan sizin tavsiyelerinize uyarak bir sürü ürün aldım. Sizler de bu sayede indirimli Temu ürünlerinden yararlanmak istiyorsanız QR kodu tarayın, Temu uygulamasını indirin ve daha fazla avantajın kilidini açın. Veya açıklamadaki linklerden yine Temu'yu indirip kodu girip daha fazla avantajın kilidini açabilirsiniz. Gelin hep beraber Temu'dan aldığım ürünlere bakalım. Hem de açıklamalarda size uygun Temu linkinden Temu'yu indirmeyi unutmayın. Hepinize merhabalar, ben Tolga ve kanala hoş geldiniz. Yine bir Temu alışveriş videosuyla karşınızdayım. İlk videoyu da şuradaki karttan izleyebilirsiniz. Bu videonun diğer Temu alışveriş videolarından bir farkı var. Sizin tavsiye ettiğiniz temalara göre alışveriş yaptım. Temu'dan alışveriş yapmak için bir tema istedim. Siz de bana bir tema söylediniz. Ben de o temaya göre alışverişler yaptım ve şimdi bunları size göstereceğim. Evet, cevaplarınızı telefona kaydetmiştim. Şimdi cevaplarınıza göre hangi ürünleri aldığımı söyleyeceğim. Bu arada isim de vereceğim. Zaten tavsiyelerin SS'lerini de buraya bırakacağım. Twin Peaks, ahtapot ve duşta telefon tutucu denmiş. Fakat duşta telefon tutucu deneyecek kadar zengin değilim. Twin Peaks'te bilmiyorum. Ahtapotla ilgili de hoşuma giden ürün bulamadım. O yüzden almadım. Sonra sevgili Özlem demiş ki kocama sordum güneş gözlüğü alsın demiş. Güneş gözlüğü aldım ama biraz şakalı bir şey olmasını istedim ve bunu aldım. Bu arada çok rahatsız edici bir, şu tarafı ciddi olarak rahatsız ediyor zaten, böyle tırtıklı biraz. Böyle takıp bir iki tane fotoğraf çekilip bırakmak için. Yani işte idare eder bir ürün. Zaten bunu alasım vardı böyle videolar için falan. Benim için de iyi oldu. Videolarda bunu kullanırım. Kullandıkça da Özlem ve Oğuz'u anarım. Birden fazla kişiden kart oyunları ile ilgili, kartlarla ilgili içerik ve D&D içerikleri istenmiş. Fakat kart oyunları ile ilgili böyle istediğim gibi bir şey bulamadım. Çünkü daha önce almıştım ben çoğu şeyi. Ama D&D için zar aldım. Hemen zarlarımı göstereceğim size. Şöyle göstereyim. Bunların yakın çekiminde zaten şu an görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu zarlarla ilgili lakin şöyle bir tavsiyem var. Maalesef Temu'da eğer düzgün okumadan, başlıkları düzgün okumadan bu ürünlerden alırsanız bunları kalıp olarak da alabilirsiniz. İyi bakmanız gerekiyor. Bu renkleri çok güzel bir zar gerçekten ve aldığıma gerçekten çok memnunum. Böyle sevdiğim D&D zarlarını biriktirmeye çalışıyorum. Bu dördüncü takımım oldu. Bir mavi var, bir kırmızı var, bir Vox Machina temalı var, bir de bunlar oldu. Böyle yavaş yavaş böyle zarları tek tek paketlediğim bir koleksiyon yapmaya da çalışıyorum. Bu da çok hoşuma gidenlerden bir tanesi oldu. Sonra make-up al denmiş ama makyaj ürünleri çok önerilmiyor ve benim de çok bildiğim ürünler olmadığı için tabii ki böyle bir şey yapmadım. Riske girmedim. Onun dışında bir de Arcane ile ilgili bir şey alınmam istenmiş. Ben de baktım. Açıkçası figürler hep kalıp olarak vardı veya benim çok hoşuma giden figürler olmadığı için ben de bir tane pin almak istedim. Ama bu pini böyle sıradan bir pin olması yerine Jinx Was Here yazan bir pin olmasını istedim. Böyle çok tatlı duruyor. İşte ne bileyim ceketlere, çantalara falan takılabilecek gibi bir şey. Çok hoşuma giden bir pin oldu. Direkt görür görmez aa bu çok güzelmiş deyip sepete eklemiştim. Çünkü favoriler gibi bir şey olmadığı için sepete eklenebiliyordu. Ben de sepete ekledim. Sonra Mass Effect temalı ürün istenmiş fakat Mass Effect temalı çok güzel ürünler yoktu açıkçası. Böyle şapka falan da almak istemedim. O yüzden almadım. Stellar Blade battaniye istenmiş veya yastık istenmiş. Evliyim ben. Aksiyon figürü veya evcil hayvan bakım ürünleri istenmiş. Şimdi evcil hayvanım olmadığı için onlarla ilgili bir şey alamam. Ama aksiyon ürünü olarak aldım. Aksiyon ürünüyle anime isteklerini birleştirerek aldım. Yani anime figürleri falan istenmişti. Onları birleştirerek aldım ve tabii ki çok sevdiğim bir şey, Futbolla birleştirerek aldım. Tsubasa figürü aldım. Eskiden hatırlayanlarınız vardır. Kanal D'de falan böyle saat sabah 5 gibi 6 gibi çizgi filmler, animeler verilmeye başlanırdı. Bir Rurouni Kenshin verilirdi, bir de Tsubasa verilirdi. Ben sabah Tsubasa'yı izlemek için erken kalkar, Tsubasa'yı izler, okula öyle giderdim. Bayılırım o yüzden Tsubasa'ya. Hatta 2017-2018 gibi bir yenilendi Tsubasa ve onu da tekrar izledim. Sonra yayınlarda Rise of the New Champion'ı oynadım. Onu beğenerek, bayılarak oynadım ama hikaye tarafını oynadım tabii. Bu figürü de görmüşken bunu da almak istedim. Tsubasa'daki diğer karakterlerin de figürü var bu arada. Onları da gözüme kestirdim. Onları da yavaş yavaş toplayacağım. Figür de cidden çok kaliteli görünüyor. Zaten siz de şu an videoda görüyorsunuz figürü. Benim çok beğendiğim aksiyon figürlerinden bir tanesi oldu. İyi ki almışım diyeceğim figürlerden biri. Post apokaliptik ve Fallout denmiş. Onu da hallettim. Mousepad aldım kendime. Yani dokusu güzel fakat birazcık kullandıktan sonra hafif aşınmalar oldu. Çok hoşuma gitmedi. Yani muhtemelen ilerleyen zamanda yeni ve iyi bir mousepad alacağım kendime. Benim işaretlediğim ve istediğim boydan küçük geldi. Ama boylar arası fiyat farkı olmadığı için tabii ki iadeyle uğraşmayacağım açıkçası. Mousepad almanızı çok önermem. Şimdilik bunu söyleyebilirim. Warhammer denmiş fakat Warhammer'la ilgili iyi ürün bulamadım. Bulduğum figürler de boyasız figürlerdi. Yani alıp kendim boyamam gerekiyordu. Benim hem öyle bir vaktim yok hem de öyle bir yeteneğim yok. O yüzden almadım. Avatar The Last Airbender temalı bir şey istenmişti. Onu aldık. Onu Begüm'e aldım daha doğrusu. Rengiyle ve temasıyla çok tatlı bir tişört. Iroh'un Çay Evi tişörtü. Bu arada bu tişörtlerden çok fazla vardı. Yani bol bol bulabilirsiniz farklı farklı renklerde. Biz de aldık. %95 polyestermiş. Çok hafif çekti bu arada yıkandıktan sonra ama Begüm bunu düzenli olarak giyiyor. Tişörtün şu dokusu çok güzel. Kesinlikle tavsiye ederim. Ama aldığınız zaman bir beden büyük alın. Çünkü çekiyor dediğim gibi. Şöyle de tekrar göstereyim. Ben çok beğendim. Begüm bundan sıkılırsa ben giyerim bunu arada. Öyle söyleyeyim. Ve aslında isteklerde olmayan, çünkü isteklere uygun bulamadığım ama kendi beğendiğim, aa bu ne kadar garip ve güzel bir şeymiş deyip aldığım bir iki tane daha ürün var. Hemen onları göstereyim. Bir tanesi Ditto Toka. Bunu da Begüm'e aldım tabii ki. Begüm çünkü saçlarını sürekli şöyle topluyor. Berçin de benim çok sevdiğim bir arkadaşım ve bundan istiyordu. Bir sonraki alışverişimde aynısından Berçin'e de alacağım. Pokemon'lu bir şey almak istedim ve iki tane şu şekilde Pokemon tokası aldım. Bu tokaları Begüm için aldım. Şu şekilde takılıp saçlarını toplayabiliyor. Çünkü Begüm çok saçlarını topluyor çalışırken vesaire daha rahat edebilmek için. Pikachu'nun kuyruğu şeklinde gördüğünüz gibi. Hem aldığım ürünlerin işime yaramasına dikkat ettim yani. Ve bir de evimdeki garip eşyalarda da gösterebilmek amacıyla, yani ilerleyen günlerde evimdeki garip eşyalarda bunu göreceksiniz. Göz bandı aldım ama bu göz bandının bir özelliği var. Grogu'ya, Yoda'ya benziyor. Şöyle gözünü açabiliyorsunuz bunun. Bunu açamadım ama nasıl açılıyor bu? Bir dakika. Bunun böyle gözünü açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir şey yapacağım şimdi. Bunu da buraya takayım. Alın size Grogu cosplay. Böyle Star Wars oynamam yok mu? Galiba kapandı.
Uykuya geçebiliriz. Ve son olarak bu üstümdeki gömleği aldım. Yine plaj gömleği diye geçiyor bu arada. Yani normal gömlek değil, çok fazla terletiyor. Beni yazın veya evde böyle yayınlarda idare edebileceğini düşündüm. Yani normal gömlek almayı planlıyorsanız bu o gömlekten değil. Bu plaj gömleği diye geçiyor. Ama böyle çok tatlı bir tişört, çok tatlı bir gömlek. Ben böyle garip grup güzel gömlekleri giymeyi seviyorum. Daha birkaç tane daha gömlek var böyle gözüme kestirdiğim. Ama şey var artık, plaj gömleği olmayıp gözüme kestirdiğim gömlekler var. Onları da alacağım. Ve dediğim gibi bu tüm ürünlerin linkini aşağıya açıklama tarafına koydum. Oradan bulabilirsiniz, oradan bakabilirsiniz. Bazıları satıştan kaldırılmış, ikamelerini koymaya çalıştım. Haberiniz olsun. Siz bu alışverişlerimi nasıl buldunuz yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki Temu alışverişimde biraz böyle kendi futbol kanalımla ilgili bir şeyler alasım var. Evet, bir futbol kanalım var bu arada. Oraya da gidebilirsiniz eğer futbolu ve Galatasaray'ı seviyorsanız. Onunla ilgili bir şeyler alasım var. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki alışveriş videosunda görüşürüz. Ayrıca videonun altında bir sonraki alışveriş videosunda neler görmek istiyorsunuz? Nasıl şeyler görmek istiyorsunuz? Neleri alabilirim? Nelere bakabilirim? Neleri deneyebilirim? Onları da söylerseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.